Geldiniz. Her hafta canlı maç tahminlerimle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'de Eyüpspor Beşiktaş karşılaşmasını izleyeceğiz. Beşiktaş deplasmanda oynayacak, skor tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Maç Beşiktaş'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abraham şut çekemedi. Rıdvan. Rashica. Abraham. Öbür kanada oynadı. Çerni. Pas Abraham'a geçmedi. Ege aldı topu. Abraham. Çerni. Pas verdi. Abraham şutunu çekemedi. Orada bir karambol. Eyüpspor savunması uzaklaştırdı topu. Abraham. Orkun. Aradan bıraktı Abraham'a. Abraham yine şut çekemedi. Şimdi taç Beşiktaş. Kullanacak. Taç atışı kullanıldı. Şimdi korner kullanacak Beşiktaş. Savunmanın müdahalesiyle top dışarı gitmişti. Taç Beşiktaş. Abraham. Bir şut. Direkten seken top. Eyüpspor'da kalıyor.
Abraham bir şut ve gol! Tammy Abraham. 44. dakikada takımını öne geçiren golü atıyor. Ve golsüz eşitliği bozuyor Abraham.
The goal scorer for Besiktas after 44 minutes is number 9, Tammy Abraham. 2 added minutes has been indicated.
45+2 geldi. Ve ilk yarı bitiyor. Devre arasındayız. Eyüpspor 0, Beşiktaş 1.
Everyone, please welcome the two sides.
Alista Hedis'e döndü. Bir şut savunmadan seken top. Abraham'dan bir şut ve dışarıya kale vuruşu kullanacak Marcos Senna. Rıdvan rakibin orta açmasına izin vermemişti ama şimdi anlık bir pas hatasıyla işte engelleyemedi Rıdvan tekrardan. Ve Eyüpspor golü buldu.
The goal scorer after 66 minutes is number 19.
Beraberlik golü. 66. dakikada Ümit Bozok'tan.
Abraham. Uzaktan bir şut ve kaleci. Ege bir şut ve kaleci tekrardan. Şimdi Beşiktaş korner kullanacak.
Substitution on the field, number 19, number 30, number 18. Coming on the field, number 26, number 8, number 77.
Çizgiye paralel bir korner atışı kullandı Orkun Kökçü. Fakat gole çeviremedi Beşiktaş. Normal sürede son 10 dakikanın içindeydik. Şimdi bir kaleciden bir hata geldi. Ve inanılmaz. Ersin hatası. Fakat Eyüpsporlu oyuncu bunu değerlendiremedi. Boş kaleye gol atamadı. Abraham. Top kaybı.
2 added minutes has been indicated.
Ve son dakikada gelen golle Beşiktaş maçın galibi oluyor. 2 dakika uzatma vardı.
The goal scorer for Besiktas, number 10, Kökçü.
Fakat hakem avantajı bıraktı. Ve Beşiktaş golü buldu. 90+5'te Orkun Kökçü ile. Ve maç bitiyor. Son dakikada gelen golle maçın galibi Beşiktaş. Kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Maçın skor tahminlerini yoruma bekliyorum. Futbolla kalın, sporla kalın.